Şimdi bakın yoldan geliyoruz. Şimdi yine yola gideceğiz. Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranında oturanında garantisi yok. Yani ruh bir saniyeliktir. Küf derdimeli bir solukluktur. Gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktu. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz. Allah'ın izniyle hayatım boyunca böyle gittim. Bundan sonra da böyle gideceğiz.